Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hobi bahçemiz için aldığımız A yüz birden iki yüz altmış liraya iki yüz elli dokuz lira civarı sandalyelerimizden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar eğer siz de park, bahçe, böyle hobi bahçeniz varsa yahut balkonunuzda kullanmak üzere bu sandalyelerden tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle ayrıntılı olarak göstereceğim sizlere. Sandalye kalitesi orta seviyede diyebiliriz arkadaşlar. Fiyatına göre de gayet makul. Şurada şöyle hemen göstereyim. Su eğer birikirse dışarıda kullanmak için yapılmış bir e, delik bırakmışlar. Su oradan gitsin diye. Hemen şöyle Yeşil Bina sertifikası diye bir sertifikası var. Sıfır karbon ayak izi diye de belirtilmiş. Ürünlerimiz yüzde yüz geri dönüştürülebilir ham maddeden üretilmiş. Kullanma talimatı, dikkat uyarılar. Hemen onu da birlikte inceleyelim. Ha, bu fiyat alınır mı? Alınır arkadaşlar. Güvenliği için düşme, yaralanma riski, küçük parça olduğu için çocuklardan uzak tutmamız. Kaygan zeminde kullanıma uygun değil. Yerde sürüklemeyin diyor çünkü ayakları kırılabileceği için. Yoğun su ile temizleyiniz, alkol içerikli ürünler kullanmayınız. Direkt güneş ışığına da maruz bırakmayın. İyi günlerde kullanın diye de belirtilmiş arkadaşlar. Dediğim gibi orta seviyede bir ürün ama idare eder mi? Eder. Hemen ben üzerine minder de aldım. Onu da ayrı bir videoda minder nasıl takılır diye göstereceğim. Şöyle yaptığımızda da gayet rahat bir kullanıma sahip olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi A yüz bire aktüel ürün olarak geldi. Yine A yüz bir online'dan da tercih edebilirsiniz. Ben iki tane aldım. Gayet de güzel görünüyor şimdilik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.